Arkadaşlar eski bir dünyamı buldum. Yani dünyamda birazcık abartmışım. Bunları Game Mode'dan aldım kesin. Çünkü şunlar ne? Bunlar ne? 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 İstiyorsanız bir şalkır açıp göstereyim. Bu ne kardeşim? Neyse kazmam canım gitsin lan, bir şey olmayacak. Zaten önceki dünyalarım. Hop al. Arkadaşlar şu anda ilerliyorum. En fazla ne yapmış olabilirim diye mi? En fazla ne yapmış olabilirim diye merak etmeye başladım. Şalkırlara baktım, çok fazla şey gördüm. Ayrıca bunlar ne? Bende niye ölümsüzlük totemi var? Ben ölümsüzlük totemi tercih etmem. Onun yerine koruma büyüsü tercih ederim. Ama küçükken böyle değilmiş. Hoppa. Bu dünyanın serisi gelsin istiyorsanız bu videoya tam tamına dört bin like istiyorum. dört bin. Benim kanalım o kadar büyük değil. Ama dört bin like lazım. Bu dünyanın serisinin gelmesi için. Ha şurada altmış dört vardı. Ben dünyaya bakarken birazcık canım gitti. Yedim. Yani eski ben biraz abartmış olabiliyor. Bakın mesela. Üşeniyorum eskiden. Şimdi hiç üşenmem her game. Bu envanterimdeki ön plan olmayan sadece şarkılarım bitmesin diye aldıklarımı da büyüyorum. Diyecekken fantomlar geldi. Arkadaşlar burada kendime operatör yapmışım. O yüzden hemencecik. Oğlum ne oluyor? Korkmaya başlıyorum. Düzeltmem gerek. Kendime operatör yaptığım için burada. At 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 at. Basamadım. Ne oldu oğlum? Ay yanlış tıkladım. Ne oldu lan? Burada bir iskelet var. Ona karşı ok kullanacağım. İskelete iskelet. Ok. Yok, herkes biliyor. Bana göre bak.
Envanter değişemiyorum. Yok lan. Evden başlık. Netherite kılıcım. Envantere geçmiş yok. İskeleti kendi gücüyle öldürmem. Oğlum F P S'im kaç? Oğlum oyunum dondu. Arkadaşlar oyun dondu. Heh. Şu eşyalar bir an önce kırılsın da bir tane şalkırı kullanayım. Çok havalılar. Eski ben kılıcına isim de koymamış. Video yokken baktım. Ama örs var yani. Eğer serisi gelirse şey yapacağım. Örsü kullanıp hepsine yok etme kılıcı falan yazacağım. Envanterim dolmuş. Bekleyin arkadaşlar, bir envanter açmak istiyorum. Baksanıza. Envanterim full dolu. Ben seni böyle bırakır mıyım? Belki elmas falan gördüm. Ben bunda ne yapacağım? Arkadaşlar bu arada bu seri, bunun serisini isterseniz bu Minecraft iki bölüm bir bölüm iki diye yayınlanacak. Şu anda tanıtım. Şu anda karar verici bölüm diye yayınlanacak. Arkadaşlar bu arada şarkıyı yazmayı planlıyorum. Şey, şarkı gelecek demiştim ya. Şarkıyı yazmayı planlıyorum. Ama planlamam da uzun sürmeyecektir. Çünkü şarkı kanalımızın yani ana fikri ilk benim fikrim olan Kay Edit üzerine olacak. Kay Edit arka planda çalışırken şarkı da Kay üzerine olması gerekiyor. Ah. Uzun süredir Minecraft'ta şöyle bir manzara görmek istiyorum ha. Tak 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 tak. Arkadaşlar. Mecburum. <laughs> Mecburum. Uhu. Nasıl ölmedim lan? Bir daha öyle bir yüksekliğe çıkarak atlamam gerek. Çünkü anca oradan atlanır. Kısa bir yerden atlayıp ölsem hiç havalı olmaz. Ben havalı severim.
Tabii bismillah ne oldu? Arkadaşlar Süper Bear'ın devamında ne göstereyim? Köstebek madenlerini açtım. Kar Vadisi'ndekini gösterebilirim. Behomete çölündekini gösterebilirim. Hangisi olsun? Arkadaşlar bu arada gerçek Minecraft asla oynayamayabilirim. Çünkü hiç alacakmışım gibi durmuyorum. Neyse ya, birazcık havalı olmayacak ama. Yapmak zorundayım. Uh. Yine olmadı. <coughs> Yapmak zorundayım. Ölemedim. Hatta direkt düşemedim. Aa, iskeletten ok çıkmış, yeni gördüm. At ya şunu. Arkadaşlar Minecraft iki bölümlerinin gelmesini istiyorsanız atacağım ankete oy verin. Ve ayrıca bu videoya da dört bin like gelsin. Aha çok iyi. Arkadaşlar bu arada kendimi niye öldürdüğümü söyleyeyim mi? Canım istiyor. Hardcore serisi olsaydı hiç istemezdim. Hatta dikkat ederdim. Ama hardcore değil. Hmm. Arkadaşlar animasyon kanalı açmayı düşünüyorum. Sence iyi yapar mıyım yoksa kötü mü yaparım? Lan o neydi? Köylü. Arkadaşlar ölümsüzlük totemi biraz büyümüş gibi gözüküyor. <clears throat> Neyse bu videoluk bu kadar. Bari on dakika olsun öyle kapatacağım. O zamana kadar etrafta dolaşalım. He bu arada sadece konuşmadan dolaşmayacağım. Şimdi şuraya çıkalım. Arkadaşlar buradan çıkıyorum. Arkadaşlar bu arada bazı kişiler videolarımızı izliyor. Kanalımıza da abone değiller. Like da atmıyorlar, bir şey de yapmıyorlar. Ama videoyu çok seviyorlar. Ya videoyu sevdiyseniz bari beğenin, abone olun be kardeşim. altmış sekiz aboneyiz be kardeşim. Açma ki şunu yapalım be kardeşim.
Arkadaşlar canlı yayın açmak isterim. Ama bir kez açtım. O kaldırıldı. Küçük görmüş beni YouTube. Normalde on yaşındayım. Hatta bu yıl on bir. Ama yüzüm sekiz yaşında gibi gözüktüğü için YouTube canlı yayınımı kapattı. Hatta on üç yaş istiyormuş. on üç yaşın altında kimse açamaz diyor. on üç yaşta da ebeveyn izni. Burada yağmur yağarken niye orada kar yağıyor? Oh. Ben kar yağmasını severim. Arkadaşlar bu arada bir tane Trident vardı. Onu gördüm. Onu kullanmak istiyorum. Çok iyi olur şimdi. Bu havada özellikle. Neredeydi o? Hah, bu. Arkadaşlar tek atışta nasıl aldığımı söylersem, ben videodan önce bütün hepsinin büyülerini kontrol ettim. Ve eski ben gerçekten iyi büyü basıyor ha. Tabii bir kesinlikle olmayan büyüleri denemişimdir. Ama kesinlikle de yapamamışımdır. Kazmaya geç, kazmaya geç. Arkadaşlar şu anda sadece elimle kırabilirim. Hiçbir şey tıklayamıyorum. Envanter bozuldu çünkü. Envanter bozuldu. Şüpheli tıklamak istemiyor. Doğru. onuncu dakika olmuş. Bari size mızrağı göstereyim. Geldi mi bana? Gelmiş olsun. Yok olmamış olsun. Sen şaka yapıyorsun. Çok kötü oldu bu. Neyse oğlum, hiçbir şey umurumda değil oğlum. Şuna baksanıza. <gasps> Neredeyim ben? Ha, eski doğum yerim. Eski ben hiç checkpoint falan da hatırlamamış ha. Yeni bana kötülük mü yapmak istiyor lan? Arkadaşlar. Kalkanı şunun yerini değiştireceğim. Ölürsem diye çünkü canım kalıyor. İlk kontrol ettiğimde şey de vardı. Ölümsüzlük totemi. Ben nasıl bir manyağım? Buraya nasıl tutturmayı başarıyorum? Arkadaşlar şimdi uçma. Uçma seansımıza hoş geldiniz. Bu videoda size uçmayı öğreteceğim. İlk önce havaya atıyoruz. Arkadaşlar sudan daha iyi çıkıyorum. Ha, bu arada Trident'te nasıl uç? Merak eden arkadaşlar. Hayır. Ya sonunda tutunabilseydim keşke. Neyse ben gidip zıplaya zıplaya gidelim. Peki ya. Arkadaşlar bu arada görüşürüz.